Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle hem Hong Kong alanındaki e, coinleri değerlendireceğim hem de ayrıca yeni bir etkinlikten bahsedeceğim. Videoya geçmeden hemen önce arkadaşlar bildirmek istiyorum. Benim YouTube'daki reklamlarım ve katıl butonum kendim isteğimle kapalı. Bu yüzden YouTube benim bildirimlerimi çok fazla göndermiyor ve kanalımın önermesi düşük. Eğer beni takip etmek istiyorsanız bildirim zilini açın arkadaşlar abone olduktan sonra. Bu önemli bir detay. Bunu hemen geçip şimdi sizlere Hong Kong alanından bahsedeyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu e, L R C'dir, Master Phil'dir, Hike'dır, Sand'dır, Dent, K. Özellikle son zamanlarda atak yapan coinler zaten bunlar, A C H gibi, e, Dodo gibi ve geleceğin arkadaşlar büyük A T H beklendiği coinleri bunlar. Ben şöyle özetleyeyim sizlere. Arkadaşlar buradaki coinlerin hepsinin trade'ini yapmanızı öneririm. Şöyle ama trade'inizi yapmanı öne-, yapmayı öneririm. Bunlarda yükseliş beklediğimi her seferinde söylüyorum ama bunlarda hodl yapmanızı kesinlikle önermem. E, bu coinler arkadaşlar hype yakalayıp yükseleceğini düşündüğüm coinlerdir. Dediğim gibi listesini zaten burada kendinize görüyorsunuz. Bunlardan sadece Phil ve Drip, bunlara karşıyım arkadaşlar. Geri kalan hepsinde e, kesinlikle trade yapılabilecek ve gayet güzel kar bırakabilecek coinler. Ama bunlarda mesela hodl yapılabilir mi diyorsanız ben kesinlikle arkadaşlar hodl yapılabileceğini düşünmüyorum. Ama bu Hong Kong alanındaki coinleri değerlendirmek isteyenler için buradaki potansiyeller arkadaşlar üç dört x üzerinde potansiyeller barındırıyorlar. Kısa vadeli bakıyorum ben, biliyorsunuz. Asla uzun vadeli yatırım kesinlikle düşünmüyorum. Ve e, uzun vadeli bir yatırımcıysanız lütfen arkadaşlar kripto paralarda işiniz yok. Arsa alın, net bir şekilde bunu söyleyeyim. Ben her zaman trade'den yanayım. Çünkü aradaki zigzagları yakalamak önemli. Aradaki zigzagları yakalarsanız çok çok büyük karlar elde ediyorsunuz. Ee, bunu şöyle söylemiş olayım. Ha, bunun bir örneği de iki bin on yedideki Bitcoin fiyatı yirmi bin dolar. Şu an iki bin yirmi üç gene Bitcoin yirmi bin dolar. Yani oradan anlayabilirsiniz <laughs> arkadaşlar neden böyle düşündüğümü. Şimdi bir de gelelim arkadaşlar etkinliğimize. elli bin dolarlık bir etkinliğimiz vardı. elli bin dolarlık etkinliğimiz bitti. elli bin dolarlık etkinliğimizin ödülleri arkadaşlar on dört iş günü içerisinde dağıtılacak. Bunu da birazcık hızlandıracağım, bilginiz olsun. <laughs> Bunu tabii ki Bitget dağıtıyor ama ben yine de söyleyeceğim dağıtmaları gerek, hızlı dağıtmaları gerektiğini. Arkadaşlar bunun haricinde bir milyon dolarlık bir ödül etkinlik başlatıyoruz. Bilginiz olsun, elli bin dolarlık bitki bitti. bir milyon dolar ödüllü bir etkinlik başlatıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Yine aynı şekilde Bitget dağıtıyor. Yapmanız gereken çok basit. Kripto efsanesini tekrardan özel, yani sadece benim linkimden kaydolanlar özel olacak. Linki aşağı bırakıyorum. Yapmanız gereken çok basit. Etkinlik başladığında arkadaşlar vadeli işlemler açıp kapatmak, bu kadar basit. Yani vadeli işlemleri normalde Binance'te mi yapıyorsun? Normalde M X'de mi yapıyordun? Normalde O K X'te mi yapıyordun? Normalde Bybit'te mi yapıyordun? Bunlar önemsiz. Bunları tamamını kardeşim buraya taşıyorsun. Çünkü zaten orada işlem yapıyorsun. Aynı işlemi buraya getirip yaptığın zaman en azından burada ödül alacaksın. Yani bir milyon dolar gibi bir ödül var. Korkunç bir para var ortada. Bu parayı kardeşim burada bedavaya almış gibi düşün. Çünkü aynı işlemi Binance'te yaptığında Binance sana bir ödül ödemiyor. Ya da aynı işlemi Bybit'te yaptığında Bybit sana bir ödül ödemiyor. Ama biz arkadaşlar geçen etkinlik için elli bin dolar dağıttık. bir milyon T L idi. Dedik ki bir milyon T L bizimkilere az. bir milyon dolar olsun dedik. Yani Bitget'te sağ olsun kırmadı beni arkadaşlar. Ve bu etkinlik için yardımcı oldular. Ha bu arada bir milyon dolar gibi bir Havuz kurmak öyle kolay bir şey değil. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ama dediğim gibi sağ olsunlar. Bu havuzu oluşturuyorlar bizim için. Allah razı olsun onlardan. Ee, yani hem bir yandan tabii ki reklamlarını da yapıyorlar ama hani bir milyon dolar da hani öyle havuza para ekleyecek bir borsada yani pek de görmedim. Açık söyleyeyim. Varsa gören bana da söylesin. Neyse arkadaşlar, bunu e, genel olarak şöyle değerlendirmiş olayım hızlı hızlı. Hong Kong alanındaki coinlerin yükselmesini bekliyorum. Bu coinleri istediğiniz yerden satın alabilirsiniz. İşte her borsada var. Ama arkadaşlar spotta dev indirim var. E, Bitget'te bilginiz olsun. Yani spotta eğer A C H'dir, Dent'tir, Sand'dır falan bu coinleri alacaksanız kesinlikle zaten main linkimden kaydolmanızı öneriyorum. Çünkü etkinlik yine kripto efsanesine özel olacak. E, o etkinliğe de katılmış olursunuz aynı anda. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kayıt linkini aşağı bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Özellikle arkadaşlar Dodo ve A C'de elinizde varsa arkadaşlar kısa vadeli atak yapmasını bekliyorum. Direkt olarak ataktan sonra çıkın. Bunu öneririm. Harici olarak Sand'ı birazcık daha uzun tutabilirsiniz. Orada daha yavaş, daha net bir ilerleme bekliyorum. Sand bu arada arkadaşlar oyununu geliştirmek için Almanya'da bir tane laboratuvar satın, e, oyun laboratuvarı diyeyim. Oyun laboratuvarı satın aldı. Tam Türkçe karşılığı olmayan bir kelime o ama oyun e, geliştirme merkezi diyebiliriz aslında. Hani tam Türkçe karşılığı olmayan bir kelime var orada. Ben öyle söyleyeyim yani. Oyun geliştirme stüdyosu diyebiliriz. Oyun geliştirme merkezi diyebiliriz. Ee, öyle bir tane santral satın aldı Sand, bilginiz olsun. Bunları tabii ki zaman içerisinde birleştirip ayrıca olarak arkadaşlar yatırım turunu da tamamlamıştı Sand. Bir de İngiltere'deki bir tane e, dev bir bankayla, İngiltere'nin çok büyük bir bankasıyla arkadaşlar e, bir partnerlik antlaşması vardı. Bunlar tabii ki duyuracaklar, daha duyurmadılar. Duyurdukça arkadaşlar daha büyük etkiler gelecek. E, haberler tabii ki basında yer aldı ama e, tabii Sand'ın duyurması ayrı bir şey. Bunu da söyleyeyim. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.